Moral F M'den herkese hayırlı huzurlu günler sevgili dinleyicilerimiz. Efendim yepyeni bir Hayatın Tadı Tuzu programında yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Ve stüdyoda değerli bir misafirimiz yine bizlerle birlikte Doktor Salt Mahmut Küçükdoğan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit Bey.
Evet, sıvı tuz yolculuğumuz, sıvı tuzu okuma, anlama yolculuğumuz, sıvı tuzun faydalarından istifade etme yolculuğumuz devam ediyor.
Bütün hızıyla.
Evet, sizler de sıvı tuzu bizlere ve dinleyicilerimize anlatmaya devam ediyorsunuz.
Aynen.
Ancak buna rağmen, sizin yaptığınız bütün çalışmalara rağmen hala sıvı tuzu bilmeyen ve sıvı tuzu ilk duyduğunda bildiğimiz o katı tuzun suyla karıştırılmış bir tuz olduğunu düşünenler var.
Evet, doğru.
Onun için sıvı tuz nedir diye tekrar bir hatırlatmak, anlatmak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii ben bu soruyla hep karşılaşıyorum ve bunu da e, normal karşılıyorum. Herkese de anlatmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum ilk günkü gibi.
Hı hı.
E, sıvı tuz, yer altında bulunan tuz madenlerinin, yer altında bulunan tuzların, tuz kayalıklarının arasından yeryüzüne çıkan bir suyun tuzu alıp yeryüzüne çıkartması.
Evet.
Yani sıvı olarak çıkartması, sıvı halde çıkartması. Yer altındaki kayaların içinden geçen bir kaynak suyunun, bir menba suyunun yer altındaki suyu, yer altındaki tuzu yeryüzüne eriterek çıkartması.
Hı hı. Bir nevi maden suyu gibi.
Bir nevi maden suyu gibi, bir nevi kaynak suyu gibi, bir nevi kaplıca suyu gibi dünyanın en doğal, en hijyenik ve bundan daha faydalı yeryüzünde bir e, tuz yok.
Evet.
Dünyanın en faydalı tuzu. Zaten e, tuzlar havayla, rüzgarla, hava ortamıyla temas etmemeli. O da tuzun karakterinden kaynaklanan bir şey var burada, sıkıntı var. Tuz havada bulunan rutubeti kendi bünyesinde toplar. Rutubeti toplarken havada bulunan radyasyonu, kimyasal maddeleri, efendim e, ilaçları, karbondioksidi, karbon monoksidi, arabanın egzozundan çıkan gazları, sigara dumanlarını alır. Hepsini bünyesinde toplar. E, bu saydıklarımın hepsi kimyasal birer zehir.
Evet.
Dolayısıyla tuz açıkta durmamalı. Bugün dünya kirlendiği için doğal adı altında satılan e, kuru tuzların hepsi bu saydığım kimyasallara karşı kendilerini koruyamıyorlar. Korumaları mümkün değil. Çünkü tuzun karakterinde onları kendi bünyesinde toplamak var. Kendi bünyesinde çekmek var. Dolayısıyla zaten diğer işlenmiş tuzlar bütün sıkıntılı ve problemli. İçerisine onlarca kimyasal konuluyor. Sonunda rafine ediliyor. Tuz vasfını yitiriyorlar.
Bu doğal tuz dediğimiz tuzlar da bünyesinde bunları topluyor. Hatta bu doğal tuzların tamamında da ağır metaller vardır.
Evet.
Şu anda dünyada tek hijyenik olan, kullanılabilecek, insana faydalı olan, faydalı olan ve içerisinde ağır metal bulunmayan tek tuz sıvı tuzdur. Tek tuz. Bugün dünya bunu keşfetmiş. İspanya'da yoğun bir şekilde, Japonya'da, Kanada'da ve Amerika'da yoğun bir şekilde sıvı tuz kullanılıyor. Bizde de bundan yıllar önce, yüzyıllar önce İbn Sina, Doktor İbn Sina zamanında hep sıvı tuz kullanılmış. Çünkü İbn Sina sıvı tuz kullanmasını herkese tavsiye etmiş ve dikte etmiş. Sonra zamanlar geçince tahmin ediyorum e, tuzu kurutmak, tuzu su sıvı olarak taşımak zor. O zamanın şartlarında efendim kap, kacak bulundurmak çok zor olduğu için e,
Evet. Ki zaten e, şimdi şöyle de bir şey var. Bu tuz ve sıvı tuz arasındaki farkı aslında konuşacak olursak Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığımızın yine sağlık otoritelerinin üç beyazdan uzak durun dediği tuz, şeker ve un var.
evet, evet.
E, onların uzak dediği tuz sıvı tuz değil.
Onların uzak durun dediği tuz biraz önceki anlattığım tuzlar.
Evet. Evet. Ve onların Hı hı.
Yani bünyesine radyasyon toplamış. Bünyesine zehirli gazların tamamını toplamış olan tuzlar.
Hı hı. Tam bu noktada size evet.
İkincisi o tuzlara işte doğal tuz deniliyor. Bir de bu tuzların mesela Tuz Gölü'nde oluşan tuzlar. O da doğal tuz. Fakat o kadar kirli, o kadar kirli ki e, Sağlık Bakanlığı bunun bu şekilde kullanmasına müsaade etmiyor. Bunu işleyeceksin diyor. Bunu rafine edeceksin. E, rafine ederken içerisine onlarca kimyasal konuluyor ve e, rafine ediliyor. Tuz vasfını yitiriyor. İnsana zararlı bir canavar haline geliyor. Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Teşkilatı bunun artık şerrinden emin olmak için yani baş edememişler. Demişler ki bundan sonra tuz kullanmayın. Yani tuz kullanmadığın zaman olacak zarar kullandığın olan zarardan daha fazla olduğu için kullanmayın demişler. Biz de diyoruz ki ya doğal tuz var. Akıl sağlığınızı korumak için mutlaka tuza ihtiyaç var. Beden sağlığınızı korumanız için mutlaka tuza ihtiyaç var. Bir de bir de yemeklerinizden tat ve zevk almak için o yemeğe böyle gönül rahatlığıyla yemek için ağzınızın tadını ala ala, ağzınızın tadı ola ola yemek için mutlaka tuza ihtiyaç var.
Evet. Ya, evet, bu önemli bir konu.
Tuzsuz sağlıklı bir hayat zaten düşünülemez.
Evet, bu önemli bir konu. Yani tuzdan uzak durun demek bir çözüm değil.
Evet. Bir çözüm değil.
Alzheimer'a sebebiyet veriyordu değil mi?
İnsanlar, tabii insanları felakete sürüklemenin başlangıç noktasıdır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yemeğe tuz ile başlayın, tuz ile bitirin diye tarif veriyor.
Evet.
Yani Hiçbir gıda konusunda tuzdan başka hiçbir gıda konusunda Peygamberimiz böyle bir şey söylememişler. Yani zeytini methetmişler. Kabağı methetmişler. Tatlıyı methetmişler. Yani birçok methettikleri ürünler var. Bunları e, sayamıyorum şu anda. Fakat tuza tarif veriyorlar. Yemeğe tuzla başlayın, tuzla bitirin diyorlar. Burada bir hikmeti olmasa bunu söylerler mi? Çinli bir profesör yemeğe tuzla başlamanın, tuzla bitirmenin efendim kıymetlerini anlatan ansiklopedisi var. Bu adamın İslamiyet'le de bir alakası ve ilgisi yok. Çinli bir adam. Okuduğun zaman şaşırıyorsun. Yani te, yemeğe tuzla başlamanın faydaları, yemeğe tuzla baş, bitirmenin faydaları o kadar çok, o kadar çok ki insan bir ansiklopedi yazmış. Bunu hülasa faydalarını ben kısaca anlatayım. Yazdığı ansiklopedide şu diyor. Ağız mukozası bakteri üremeye en uygun bir ortam. Bakteri üremesi için bir ıslaklık, iki e, ısı, üç gıda olması lazım. Bunların üçü de ağızda mevcut. Yemeği yediğin zaman fırçalasan da, misvaklasan da, ağzını çalkalasan da bir miktar bir köşesinde gıda kalabilir.
Hı hı.
Bu ağızda bakteri üremesi için en önemli sebeplerden birisi. İki, ıslaklık. Zaten bitmez tükenmez ağızda bir ıslaklık var.
Hı hı.
Üç, ısı. Isı her zaman için var. Üçü bir arada olunca e, bakteri ürememesi mümkün değil. Peki ağzımızı biz yemeğe başlarken tuzla başladığımız zaman tuz ne yapıyor? Ağızdaki zararlı bu bakterileri bertaraf ediyor. Zararsız hale getiriyor. Sonra ne yapıyor? Mideye bir sinyal gönderiyor. Mideye giden sinyal şu. Biraz sonra mideye yemek gelecek sinyal. Mide ne yapıyor? Otomatik olarak zaten insan insan vücudu bir otomatik bir dünyada bundan daha mükemmel bir ma- makine olmamıştır.
Hazır, kendini hazırlamaya başlıyor. Evet.
Allahü Teala'nın yaratmış olduğu en mükemmel makinalardan birisidir. Makine olarak tarif edecek olursak.
Hı hı.
Mükemmel bir makine.
Evet.
Mükemmel olan bu makine derhal yemek geleceğini algılayınca hemen asitlerini hazırlıyor. Siz biraz sonra başlıyorsunuz yemek yemeye. Yemeğinizi yiyorsunuz. Yemeğiniz bittikten sonra gene tuz alıyorsunuz. Tuz ne yapıyor? Ağzınızda olması gereken bakterileri gene aynı şekilde olmaması adına dezenfekte yapıyor. Temizliyor orayı. Mideye ikinci bir sinyal gidiyor. Mideye ikinci bir sinyal gidiyor. Mide bu sinyali şöyle alıyor.
Hı hı.
Yemek bitti. Yemek bitti. Yemek artık gelmiyor. Siz mideyi efendim e, yemeğe pişirmeye başlayabilirsiniz. Mide bir kap. Mide bir kap. Zaten bu e, bununla ilgili de bir hadis-i şerif var.
İnsanoğlunun doldurduğu en kötü kap midesidir diye, midedir diye buyuruyor. Mideyi bir kap olarak söylüyor ve en kötü doldurduğu. Dolayısıyla mideyi biz güzel ürünlerle, doğru ürünlerle, organizmanın tanıdığı faydalı ürünlerle doldurursak, doldurursak insan hasta olmaz. Hasta olmamızın ana sebeplerinin başında o kabı doğru doldurmamamızdan kaynaklanıyor. Şimdi sinyal geldi dedik, orayı bitirelim.
Hı hı.
Sinyal geldi. Mideye şu emri verdi. Dedi ki yemek gelme işi bitti.
Yemeğe hazır ol. Hı hı.
Bundan sonra o kabı pişirebilirsin. Yani o kabı yoğurabilirsin. Mideyi artık hazmetmeye başlata, başlayabilirsin. Mide ne yapıyor? Gelen yemeğin cinsine göre asitlerini salgıladı ve ondan sonra başlıyor onu hazmetmeye.
Aslında daha önce söylediğiniz gibi koruma görevi görüyor. Önce açıp sonra kapatıyor.
Evet. Evet.
Kilit gibi.
Yani tuz aynı zamanda insan organizmasının birincisinde anahtarı, ikincisinde de kilidi.
Hı hı.
Yani anahtar ve kilit ikisi birbiriyle özdeşleş, özdeşleşmiş önemli bir mekanizma.
Hı hı.
Tuz da, tuz da insan vücudunu açıyor ve tuz yemek bitiminde de kapatıyor. Yani anahtar ve kilit vazifesi görüyor. Dolayısıyla sağlıklı olmanın birinci basamağı organizmada doğal tuz bulunması. İkinci basamağı su. Eğer sizin organizmanızda doğal tuz yoksa almış olduğunuz suyun size bir faydası yok. Bunu herkes böyle bilsin. Su girer ve çıkar.
Ki zaten doktorların söylediği o günde bir buçuk üç litre arası su içmeyi sıvı tuz almadan insan içemiyor.
Su girer ve çıkar. Evet.
Yani günde iki bardakta kalıyor.
İçemezsiniz zaten. İçemezsiniz. Sıvı tuzu ağzınıza bir, bir lokma alın. Yani bu spreyli veya damlalıklı. Sprey olarak ağzınıza sıkın. Hemen akabinde de bir bardak su için. Dünyada bu kadar güzel bir meşrubat içtiğinizi ben düşünemiyorum. İçmemişsinizdir.
Evet.
Hemen bizi dinleyenler, oruçlu olanlar iftardan sonra iftarlarını bununla açsınlar. Yani oruçlu olanlar iftarlarını ağzına bizim sıvı tuzu sıksınlar. Hemen Bismillah deyip arkasında da bir bardak su içsinler.
Evet.
Yani duygularında bize alttan geçen biraz sonra söyleyeceğim telefon numaralarını veyahut da Radyo F M'i arayıp söylesinler.
Hı hı.
Desinler ki nasıl bir duygu olduğunu anlasınlar. Ben inanarak söylüyorum, iddialı olarak söylüyorum. Böyle güzel bir meşrubatı ömürleri boyunca asla içmemişlerdir.
Evet.
Ben buluşuncaya kadar içmemiştim.
Sizin bu iddialı konuşmanızın sebebi de bunun tamamen doğal olması ki
Evet. Doğal olması ve kendim de etrafımda binlerce e, etrafındaki insanlarda kullanmamız, denememiz, yaşamamız.
evet. Hı hı.
Telefon numaralarımızı vermeyi unutmayalım.
Evet.
Seyir bizi dinleyenler buna nasıl ulaşacağız diyecekler.
Çünkü sizi arayıp söylemeleri gerekir. Evet.
Ulaşmaları çok önemli. Ulaşmazlarsa biz anlatırız, kalıverir.
Kesinlikle.
Evet.
Evet efendim, şimdi e, Hayatın Tadı Tuzu programını dinliyorsunuz Moral F M'de. Sıvı tuzu konuşuyoruz. Konuğumuz Doktor Salt Mahmut Küçükdoğan. Sizler de sıvı tuza dair ayrıntılı bilgi almak için sivituz nokta com, sivituz nokta com veya d r salt nokta net internet adreslerinden sıvı tuza dair ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Faydalarını görebilirsiniz. Yine orada sıvı tuzun paketleri var. Mesela yemek paketi var. Onların yine oralarda, e, içeriği nedir ve bu paketin ücreti nedir, ona dair bilgi edinebilirsiniz. Sipariş etmek ve yine bilgi almak için sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört numaralı telefonu arayarak sıvı tuzu sipariş edebilirsiniz. Mesela demin bahsettiğim sivituz nokta com adresine girdiğiniz zaman yemek paketi var. Bu paketin içeriği şu: bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre, bir adet Doktor Salt beyaz damlalık yüz elli mililitre, iki adet Doktor Salt şişe yemeklik yedi yüz elli mililitre ve bir adet de Doktor Salt Bag in Box, bu da beş litre.
Evet.
Bu paket dört kişilik bir ailenin bir yıllık tuz ihtiyacını karşılıyor ve ücreti de altmış dokuz lira.
Bunu tavsiye ediyoruz. Bunu tavsiye ediyoruz. Evet. Bir altmış dokuz lira. altmış dokuz liraya e, bir yıllık yemek ihtiyacınızı karşılıyorsunuz ve sağlıklı olmaya ilk adım atıyorsunuz.
Evet.
İlk adım, ilk adım, ilk adım, tekrar söylüyorum.
Evet.
Bununla beraber suya kavuşuyorsunuz. Suyun e, diyorum ki bedenin vuslatı diyorum. Tuz ve su bedende vuslat oluşturuyor ve birbirlerine kavuşuyorlar.
Evet.
Şu anda insanlarımızın büyük bir sıkıntıları var. Sıkıntılarının sebebi organizmalarında su yok, bedenlerinde su yok. Su olmamasının sebebi de vücutlarında doğal tuz yok. Doğal tuz olmayınca suyla buluşamıyorlar. Su giriyor ve çıkıyor. Giriyor ve çıkıyor. Onu ben de bir önceki programlarda anlatmıştım.
Hı hı.
Gene anlatayım. Sizin yüz odalı bir eviniz var, bir işhanınız var ama anahtarlar yanınızda yok. Ne yaparsınız? Girersiniz, katlarda ve koridorlarda dolaşır. Hatta odaların kapısında yoklarsınız, açılıyor diye hiçbirisine girmez. Kapı, girdiğiniz kapıdan çıkar gidersiniz. Aynen böyle. Suyu alırsınız, su bütün hücrelerinize gider. Girme imkanı olmadığı için ter ve idrar olarak geri çıkar. Şimdi eğer vücudunuzda doğal tuz varsa işte hücrelerin içerisinde yüz trilyon hücrenin içerisine sıvı tuzla birlikte su da girer. Suyun girmesi demek şu.
Bedenin suya doyması, suyla buluşması, vuslat demek. O zaman su açlığınız gidiyor. Su açlığınız gidince yemek açlığı o kadar sık insanın acıkması olan bir duygu değil. Şimdi siz suyu almayınca mütemadiyen aç hissediyorsunuz. Şu anda bizi dinleyen oruç tutan seyircilerimiz de, dinleyicilerimiz de vardır. O dinleyicilerimizden acıkan, susayan binlerce, belki milyonlarca insan vardır. Sebebi eğer vücutlarında doğal tuz olmuş olsa, sularını da almış olsalar kesinlikle acıkmayacaklar, kesinlikle de susamayacaklar.
Aç değil susuzsunuz sloganı vardı.
Aç değil insanlar, susuz.
Evet.
Yani aç değilsiniz demiyorum. İnsanlar aç değil, susuz. Obezitenin de e, kaynağı bu. İnsanlar susuz. Çünkü beyinde açlık ve susuzluk aynı merkezden yönetiliyor. Aynı merkezden yönetiliyor. Siz su içmediğiniz zaman acıktım zannediyorsunuz, yemek yiyorsunuz.
Evet.
Sabah kahvaltısı, saat onda bir yemek, öğlen yemeği, saat dörtte ara öğün, saat altıda akşam yemeği. Bu e, televizyonun karşısında otururken gene yemeler, efendim e, pastalar, börekler, çörekler, elmalar, armutlar, fındıklar, fıstıklar, yanında meşrubatlar, çaylar. Yatıyorsun saat on birde on ikide, gece ikide kalkıyor, bu sefer de buzdolabını tüketiyor.
Evet.
Ama doymak bilmiyor. Hakikaten doymaz o insan. Doyması da mümkün değil, doyamaz zaten. Çünkü hücrelerin içerisinde su yok. O mütemadiyen hücreler bağırıyor. Yani aç bebeğin ağladığı gibi ağlıyor. Ağ, ağlayan bebeğe ne yaparlar? Emzik verirler veya biberon verirler. A, e, susar değil mi?
Yani evet.
Peki aç efendim hücreye ne vermek lazım? Önce tuz, sonra da su vermek lazım.
Evet. En iyi meşrubat bu söylediğiniz gibi.
İkisi en iyi meşrubat bu. İkisi de hücrelerin içerisini doyurur. Aynı zamanda hücrelerin içerisinde su olmayınca bir şey daha olur. Hani hücreler ağlar dedik ya. Hücrelerin ağlaması bedende sebebi belli olmayan ağrılar oluşur. Sebebi belli olmayan. Kimisinin omzu ağrır, kimisinin sırtı ağrır, kimisinin beli ağrır, kimisinin kalçası ağrır, kimisinin bacağı, kimisinin dizi ağrır. Sebebi organizmasında su yoktur. Tuz yoktur. Tuz yok olduğu için de su olmuyordur zaten.
Evet.
Sebep belli olmayan ağrıların sebebi de o hücrelerin içerisinin susuz kalmasıdır. Sağlıklı olmanın ilk adımı tuz, anahtar kelime olarak söylüyorum. Arkasından su, tekrar tuz, kilitliyoruz.
Evet. Şimdi efendim sivituz nokta com internet adresinden de bilgi alabilirsiniz. Sıvı tuzun faydalarına dair orada, e, bilgi bulabilirsiniz ama şimdi sivituz nokta com'da sıvı tuzun tansiyonu dengelediğini görüyorum.
Evet.
Malum oruçluyuz yaz günlerinde, hele bu sıcakta tansiyon sorunu yaşayan insanların yanında tansiyon problemi olmayanların da, e, tansiyon düşüklüğü açlığa bağlı yaşadıkları gerçek.
Evet.
İşte oruç tutmakta da yine insanlar zorlanıyorlar.
Evet.
Bu sıvı tuzun tansiyonu dengeleyici özelliği.
Şimdi Sıvı tuz regülatör görevi görüyor.
Hı hı.
Yüksek olan tansiyonu normale, düşük olan tansiyon da normale getiriyor. Tabii e, tansiyonu oynak olan, yani yüksek tansiyon olan, çok düşük tansiyonu olan insan ikisi de doktorlar tarafından e, oruç tutmayın deniliyor ve oruç oruçta tutulmuyor.
Hı hı.
Oruçta tutmuyorlar. Şimdi biz yüzlerce insanda bunu denedik, yaptık. Hatta e, stüdyomuzda olan ama konuşma hakkı vermediğimiz şahsiyet, sessiz dinleyicimiz üç seneden bu tarafa kendi ifadesiyle oruç tutmuyordu.
Sessiz dinleyicimiz. <laughs> Evet.
Bu sene sıvı tuzla buluştu ve oruç tutuyor. Zerre kadar açlık, zerre kadar da susuzluk hissetmiyor. Tansiyonu ölçülüyor, gayet normal.
Hı hı.
Şekeri ölçülüyor, gayet normal.
Evet.
Bunun yolu bu. Yani ben şahsım olarak yirmi iki saat içinde oruç diyorlar. yirmi iki saat değil, ben kırk dört saat oruç tutarım. kırk dört saat hiçbir şey yemeden. Çünkü ben inanıyorum ki vücudumda yeterli miktarda tuz var.
Evet.
O aldığım su da bana efendim kırk iki saatte yeter. Sebebi bu. Ama bir başkasının bedeninde hiç su yok. Hiç su olmayınca e tabii ki tansiyonu da efendim iniyor çıkıyor. Tabii ki şekeri de iniyor çıkıyor. E bu, bu insan mütemadiyen üç saatte bir, dört saatte bir mutlaka gıda alması lazım. Şekeri düşüyor, tansiyonu düşüyor. Ne yapacağız? Bunun yolu bu. Yani bugüne kadar oruç tutmamış insanlar varsa denesinler, tutsunlar. Denesinler ya. Denesinler.
Hı hı.
Yani sahura kalksınlar. Tuzlarını alsınlar. Yeterli miktarda sularını da alsınlar. Ondan sonra oruçlarını da tutsunlar. Eğer e, beceremiyorlarsa oruçlarını açabilirler. Ama ben inanıyorum, iddia ediyorum. Böyle yüzlerce insan yaptı. İşte birisi de yanımızda. Birisi de yanımızda.
Hı.
E, istersen ses ver, kendisi anlatsın. Ondan sonra üç yıldır tutmuyordu ve bu sene en ufak bir problemim yoktu. O kadar sağlıklıyım. O kadar sağlıklıyım ki yani tarifi mümkün değildir. Yoksa bu baskıyla maskıyla olacak bir iş değil.
Kesinlikle, evet.
Evet.
Şimdi programın son dakikalarına geliyoruz. Ee, astım hastalarına da sıvı tuzun faydalarını soracağım size ama öncesinde efendim sivituz nokta com'dan bilgi alabilirsiniz ya da d r salt nokta net'ten bilgi alabilirsiniz.
Evet.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört sivituz nokta com ve sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört. Sıvı tuzun çok sayıda faydası var. Biz Hayatın Tadı Tuzu programında hem Perşembe günü yaptığımız programlarda hem de bugün bunu konuşmaya devam ediyoruz birkaç haftadır. Sizler de bu, e, siteden ve bu telefonlardan bilgi alabilirsiniz. Ki zaten Mahmut Bey'in daha önce de söylediği gibi sıvı tuzla tanıştığınız günü bir milat olarak kabul edebilirsiniz.
Ben kendi adıma sıvı tuzla tanıştığım günü milat olarak kabul ediyorum.
Hı hı.
üç yıl önce tanıştım. üç yıldan bu tarafa şahsım olarak söylüyorum, ailem olarak söylüyorum. Biz adeta sıfırlandık, yenilendik. Enerjimiz zirveye çıktı. Benim tansiyonum dokuzlarda hep gezer.
Hı hı.
elli yedi Yaşıma kadar hep tansiyonum kendim bildim bileli. Büyük tansiyonum dokuz, küçük tansiyonum da altı idi. Tuzla buluştuktan sonra büyük tansiyonum on iki, küçük tansiyonum da sekiz. Enerjim on kat yukarıya çıktı. Bitmez, tükenmez bir enerji organizmamda oldu. Adeta organizmam A'dan Z'ye yenilendi. Uyku düzenim, efendim mide düzenim, yeme içme düzenim, her şey mükemmel hale geldi. Şimdi e, siz astım hastalarıyla ilgili bahsetmiştiniz.
Astım hastalarına yönelik faydası. Evet.
Ondan önce ben kısa tuzla ilgili tuz banyosundan kısa bir bahsedeyim.
Hı hı.
E, malum mevsim yaz, çok terliyoruz. E, koltuk altlarımızda, kasık aralarımızda, parmak aralarımızda pişikler ve mantarlar oluşuyor. Bunların ve bir de yaz olduğu için sıcaklar bizi yoruyor. Yorgunluktan arınmak için kuş kadar hafif, tüy kadar hafif bir kanat takıp uçabilmek için mutlaka tuz banyosu yapmamız lazım. Tuz banyosunu şöyle tarif ediyoruz kısaca. Evlerinde küvet olanlar vardı bundan önce ama küvet modası bitti. Şu anda çoğu evde küvet yok. Ee, küvetsiz tarifini yapıyorum. Ee, bizim sıvı tuzdan bir maşrapa, bunu ısıtabilirler de. Bir maşrapa aşağı yukarı yedi yüz elli cc'lik falan, bir litre de olabilir, yarım litre de olabilir. Bunu alacak banyoda başından aşağı yavaş yavaş dökecek. Yani döküp de birden akıp gitmeyecek. Yere bir damlasını israf etmeden, yere bir damlasını dökmeden denize giderken yağlanır gibi, Kırkpınar'da pehlivanların yağlanması gibi hem yağlanacak hem de vücudun onun içerisinde bir malzeme var.
İsraf etmemeden. Evet. Evet.
Bir ürün onu hissedecek zaten böyle gıcır gıcır. Onunla vücuduna masaj yapar gibi yapacak. Peeling yapar gibi yapacak ama bu on beş dakikadan aşağı olmayacak. Bütün vücudunun kulak araları, burun delikleri, efendim göz kapakları, saçları, enseleri, koltuk altları, kasık araları, parmak araları, tırnak araları, her yerini masaj yapar gibi bunda bir on beş dakika falan oyalanacak. Bu arada zaten bazı yerler de kuruyacaktır. Böyle kıtır kıtır peeling yapar gibi vücudundaki ölü deriyi indirecek. Bunun içerisinde bulunan seksen dört minerali vücut sünger çeker gibi çekecek böyle.
Hı hı.
on beş dakikadan sonra açsın duşunu, tatlı suyla banyosunu yapsın.
Beklemesine gerek yok herhalde.
on beş dakika. On, zaten on beş dakika beklemiş olacak.
Zaten on beş dakikada beklemiş olacak bir yandan. Evet.
Bu hareketleri yapacak.
Hı hı.
on beş dakikanın akabinde duşunu açsın ve banyosunu yapsın.
Hı hı.
İnanır mısın? Kanat taksalar uçar o insana. O insana kanadı tak uçar. Tüy kadar hafif olur. Vücudunda sivilce, yara, bere, çizik hiçbir şey kalmaz. İpeksi bir cilt oluşur.
Mermer kadar da pürüzsüz olur. İpeksi mermer kadar da pürüzsüz. Bu yazın vermiş olduğu isilikler, koltuk altlarındaki yanmalar, kasık aralarındaki yanmalar hiçbirisi kalmaz. Saç aralarındaki sivilceler, yüzlerindeki ergenlik sivilceler. Şimdi görüyorum insanların yüzlerinde sivilceler var, onun arasında bir şey var. Bunların hiçbirisi kalmayacak. Hiçbirisi. Bunu mutlaka haftada adet haline getirip herkesin haftada bir kere tuz banyosu yapma, yapması lazım ve yaptıklarında ne kadar sağlıklı olduklarını, ne kadar enerji dolu olduklarını, o enerjinin bitmediğini, adeta uyku gözlerine girmeyecek. Tamam mı?
Evet.
Üzerlerinde on yıllık, yirmi yıllık yorgunluğu, o dağlar kadar yorgunluğu atmış olacaklar. Bunun akabinde de şey anlatayım isterseniz, astımla ilgili, sigara içenlerle ilgili.
Hı hı. Astımla ilgili anlatalım. Evet.
Onu da şöyle yapıyoruz. Bir metal tas içerisine e, sıvı tuzu koyuyoruz. Yarım litre, yedi yüz elli cc, bir litre de olabilir. Bunu ısıtıyoruz. Kaynama derecesine kadar ısıtıyoruz ama kaynatmıyoruz. Kaynatmadan indiriyoruz. İçerisinden maksat buhar çıkması. Buhar, buhar çıkınca o tastan e, ağız mesafesine getiriyoruz masanın üzerinde. Onu yarım saat soluyoruz. Yarım saat. Yani oradan çıkan o buharı teneffüs ediyoruz. Alıyoruz ağzımızdan ve burnumuzdan akciğerlerimize dolduruyoruz ve akciğerlerimizden veriyoruz bu havayı. Bu ne yapıyor? Bu akciğerlerin içerisindeki olan bütün problemleri temizlemeye yardımcı oluyor. Akciğerlerimizin vital kapasitesini, yani vital kapasite şudur: akciğerlere almış olduğumuz nefesin nefesin litresini artırıyor. Yani biz normalde bir nefes al beş litre alıyorsak yedi litreye çıkıyor. üç litre alıyorsak beş litreye çıkıyor. Hatta bu eylem bittikten sonra nefes aldığımızda akciğerlerimizin dibine kadar indiğini hissediyoruz. Bunu mütemadiyen yapacaklar.
Bunu sağlıklı insanlar da yapabilir.
Sağlıklı insanlar da yapsın. Onların da vital kapasiteleri artar. Ben bunu kendim yapıyorum. İnanır mısın? Kime sorduysam yaptın ne oldu? Aynı lafı söylüyorlar. Diyorlar ki ya aldığım havanın ciğerlerimin dibine kadar indiğini hissediyorum diyorlar. Ben aynısını hissediyorum. Siz de yapın. Bir başkası da yapsın. Ve bu eylem aynı zamanda sigara için akciğerleri de temizliyor. Astım hastalar için akciğerlerini temizlemeye yardımcı oluyor. Ve organizmada öncelerden almış olduğu antibiyotikleri balgam vasıtasıyla da atıyorsunuz.
Evet. Eyvallah efendim, çok teşekkür ediyoruz. E, Hayatın Tadı Tuzu programının sonuna geldik. Evet efendim, sivituz nokta com ve doktor salt nokta net yani d r salt nokta net şeklinde yazılan web sitelerinden sıvı tuza dair ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bizim zamanımız tabii kısıtlı, yaklaşık yarım saat bir süre. Sıvı tuz büyük bir veli nimet.
Bu her, her seferinde çok çabuk bitiyor.
Nasıl konuşalım?
Bu yarım saat nasıl bitiyor ben bilmiyorum.
Evet.
Demek ki böyle bir saatler dolusu program olmalı ama inşallah anlatacağız.
Çünkü o nimeti yarım saatte anlatmak da elbette ki zor.
Evet tabii anlatacağız insanlarımıza.
Telefon numaralarımızı verelim.
Eyvallah. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört efendim.
Evet.
sıfır iki yüz on iki alan koduyla dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefonu arayarak sıvı tuza ulaşabilir, sipariş edebilir ve aklınıza takılan soruları yine bu telefondan da sorabilirsiniz. Ve bugün de Hayatın Tadı Tuzu programının sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki hafta yine görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar diliyorum.